Sevgili izleyenler, Bursa'da bugünden herkese merhaba. Akaryakıt fiyatlarına ne yazık ki her geçen gün yeni zamlar gelmeye devam ediyor ve akaryakıt fiyatlarına yapılan bu zamlar tüketicilerin yakıt maliyetini de etkilemekte. Biz de bugün Bursalı vatandaşlara mikrofonumuzu uzatarak onların bütçesini nasıl etkilediğini soracağız. Gelin hep birlikte izleyelim.
Emekli maaşı kaç para? Kiralar var.
Peki sizin bir aracınız var mı?
Yok. Vardı sattım, o yönden sattım. O yönden sattım.
Bu dönemde bir aracınız olsun ister miydiniz? Nasıl olur?
İstemem. İstemem. Yani neyle alacaksın? 50 liraya yaklaşıyor. 50 liraya yaklaşıyor yani. Akıl mantık var. Bugün asgari ücret kaç para? Emekli maaşı kaç para?
Peki sizce artık toplu taşıma kullanmak mı daha avantajlı yoksa araba kullanmak mı? İnsanları nasıl etkiliyordur?
Vallahi biraz da şöyle bir şey diyeyim sana. Trafiğe bir bakın. Araçların içinde hepsi birer kişi var. Hani millet ne yapacak artık şaşırdı bilmiyorum yani. Ama yani ben şahsım olarak almam yani araba. Çıkmam yani trafiğe.
Vallahi biraz yüksek. Bu da ekonomiyi etkiliyor herhalde.
Peki sizin bir aracınız var mı?
Var. Ama ben yurt dışındayım.
Yurt dışındasınız. Peki Türkiye'de olsanız etkiler miydi? Nasıl etkiler?
Tabii etkilerdi. Tabii. Yurt dışında da pahalı olduğunu söylüyorlar. Herkes orada da şikayetçi akaryakıttan.
Peki siz yurt dışında yaşamaktan memnun musunuz? Orada yaşam şartları nasıl?
Hangi manada? Yurt dışında hiç kimse yuvasından ayrı bir yerde yaşamaktan mutlu olmaz.
Siz neden yurt dışında yaşıyorsunuz?
İstemeyerek.
Peki orada geçinebiliyor musunuz?
Geçiniyorum. Evet.
Sizce Türkiye'de nasıl, yurt dışında nasıl geçim?
Yurt dışında maddi manada daha rahat. Ama bir de işin maneviyatı var. Bazen bazı şeyler parayla değerlendirilmez.
Peki sizce ülkemizde asgari ücretle geçinen bir vatandaş için akaryakıta gelen zamlar ya da herhangi bir konuda nasıl etkiler?
Asgari ücretle geçinen tabii ki yani aracı varsa ve aracıyla işe gitmek zorundaysa çok etkiler. Yani maaşının yarısı gider. Ama burada genelde çalışanlar servis araçlarıyla işe gidiyorlar. Onu da değerlendirmek lazım. Yurt dışında bir fark var. Yurt dışında olanlar kendi araçlarıyla işe gidip geliyorlar.
Ya çok geldi, çok. Hani böyle olmaz ya. Bak hani Yakıt çok şey oldu böyle.
Peki sizin bir aracınız var mı?
Var, Şahin taksi var.
Peki sizi etkiliyor mu bu akaryakıta gelen zamlar? Nasıl?
Etkiliyor, etkiliyor. Etkiliyor.
Aracınızı kullanıyor musunuz artık?
Kullanıyoruz. Evet.
Peki masrafı da oluyordur bunun.
Çok oluyor ya.
Vallahi az bile yapıyorlar. Daha çok olsun. Biz bu hükümetten çok memnunuz zaten. Daha beteri de olacak inşallah. Bu insan hak ettiğini çekiyor zaten. Hiçbirine de acımıyorum kardeşim bu saatten sonra. Ne yaparsa yapsınlar. Gene şimdi öyle bir şey olsa gene bu hükümeti seçer bu insanlar. Hep 65 yaş üstü insanlar veriyor zaten oyları. Çünkü neden? Çoluk çocuk evlendirme dertleri yok. Otobüsler bedava. Her şey, şimdi geleceğini düşünen insanlar yok artık. İnsanlarımız çok cahil. Hani olsa ne olur, olmasa ne olur. Bir ekmek 5 liradan 15 liraya çıkmış. Bir araba 5 liradan 10 liraya çıkmış. Bak ben araba alacaktım, araba alamıyorum mesela. Kartal var 15 senedir elimde. Onu tamir ettireceğim, çıkacağım. Çıkamadığım yerde de otobüse bineceğim. Otobüsleri de görüyorsunuz fahiş fiyatlar. Vallahi herkes hak ettiğini çekiyor kardeşim. Bu kadar söyleyeceğim yani.
Peki yaşı büyük olan insanlar için müstahaktır diyorsunuz ama genç yaşta olan bireyler için sizce nasıl etkiliyor?
Müstahaktır tabii. Çoluk çocuğunu da arayan, tanıyan yok ki zaten. Torununu düşünen yok ki.
Sizce onları nasıl etkiliyor bu durum?
Ufacık nasıl?
Onların bütçesini nasıl etkiliyor genç yaştaki bireyler için?
Ya yaşlılar zaten umurları değil ki. Yaşlılar alıyor maaşlarını. Bakıyorlar dalga gidiyorlar kahvede. Kağıt oynuyorlar, kumar oynuyorlar. Umuru değil ki ama çoluk çocuk öyle değil ki. Bak kaç, kaç çocuklar var, evlenecekler var, evlenemiyorlar. Altın fırlamış, mazot fırlamış, benzin fırlamış.
Adama verdiğin 2000 lira para, acacına 2000 lira ne?
Bak.
Ay gelir mi?
Teşekkürler. Siz neler söylersiniz?
Tabii yetmiyor.
Bu akaryakıta gelen zamlar hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
Lan yapraklar dökülecek, biz de döküleceğiz ya. Ölümü arıyoruz yani, ölümü. Ölümü arıyoruz yani.
Peki sizin bir aracınız var mı?
Yok araç maraç yok bir şey.
Peki bu dönemde bir aracınız olsun ister miydiniz? Olsaydı kullanır mıydınız?
Yok yok yok. Biz kendimize bakamıyoruz zaten. Ev kirada. Ev kirası 3 ayda bir veriyoruz. 3 ayda bir veriyoruz. Onun için. 2000 lira para verecek. Ay gelecek de oho ölme eşeğim ölme.